Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Suriye'nin İdlib Killi bölgesinde bulunan Kıyamder Yetim Köyü'nden tüm hayır sahiplerimize buradan selam ederiz. Kıyamder Yetim Köyü iki yüz elli altı daire, medrese binaları, cami, hastane ve idari binasından oluşmakta. Buradaki su ihtiyacını arkamda görmüş olduğunuz yüz yirmi tonluk su deposundaki sudan karşılanmakta. Bölge tamamıyla çadır kamplardan oluşuyor. Bu bölgedeki insanlar e, muhacir durumuna düşmüş maalesef Müslüman kardeşlerimiz. Takribi beş bin aile yaşamakta. Kıyamder Yetim Köyü'ne yakın kamplara su ihtiyaçlarını gidermek adına yüz yirmi tonluk bir su deposu daha yapma e, gereği duyulmuştur. Bu bölgedeki, bu bölgedeki ihtiyaçları karşılamak adına siz hayır sahiplerimizden desteklerinizi bekliyoruz. Rabbim şimdiden yapacağınız tüm hayırları dergâh izzetinde makbul eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
صل على النبي وتبسم، ده النبي تبسم.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem kardeşlerim, Sermin'den Cami-i Kebir'in e, avlusundaki kemerlerin altından burada okuyan talebe kardeşlerimizle birlikte bütün hayır ehline selam ederiz. E, yanımdaki Kuteybe hocam <clears throat> e, buradaki bütün Kur'an halakalarının mesul müdürü, idarecisi, Allah razı olsun. E, ikindi namazından sonra halakalar burada derslerine başlıyorlar. E, dersin evvelinde de bugün temizlikle alakalı beden temizliği, abdest, gusül abdesti gibi konularda e, buradaki yavrularımıza aynı zamanda temel dini bilgiler. Bunun yanında da bu kardeşlerimizin kur, e, tamamı Kur'an ehli, Kur'an talebesi, Kur'an ehlinin sıdk ehli olduğunu, Kur'an ehlinin kesinlikle ve asla yalan söylemediğini, iftira etmediğini, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakının da Kur'an ahlakı olduğunu bu hususta da e, derslerin evvelinde ve sonrasında temel dini bilgiler ve aynı zamanda talebeye nasihat kabilinden burada dersler de yapılıyor.
E, kardeşlerim, Sermin'deki Cami-i Kebir'in e, evvelce de bahsettik. Şu an inşaatı tamamlanan kemerlerin altındayız ama caminin ana inşaatı devam etmekte. Allah nasip ederse birkaç aya kadar da inşallah caminin tamamının inşaatını tamamlamayı planlıyoruz. Allah-u Teala Hazretleri hayırla tamamlamayı, en kısa zamanda <clears throat> bu külliyenin tamamını kullanabilmeyi bizlere nasip eylesin. Muhterem kardeşlerim, caminin ana kütlesi bittikten sonra bulunduğumuz bu noktadaki kemerleri de ahşap pencerelerle mümkünse eğer kapatıp buraya aynı zamanda kalıcı bir medrese haline getirmek ve aynı zamanda bölge halkına hizmet edecek bir kütüphane olarak da e, burayı kullanmayı düşünüyoruz. İnşallah bu niyet ettiğimiz hayra da Rabbim bizi muvaffak kılar. E, toplamda burada yalnızca bu camide üç yüze yakın talebe okumakta. E, eğer bu noktayı da medrese olarak kullanırsak yalnızca Kur'an halakalarındaki sayı e, en asgari e, altı yüzü bulur. Aynı zamanda kütüphane de bölgedeki talebe kardeşlerimizin diğer vakitlerde hizmetine sunulur. Eğer burayı çerçeveyle kapatma imkanımız olursa kış aylarında da, yaz aylarında tabii ki iklim sıcak kullanma imkanı var ama kış aylarında da burayı senenin on iki ayı kullanma imkanı bulmuş oluruz. E, tüm bu hayırları Allah-u Teala Hazretleri yapmamıza imkan verdiği için öncelikle Rabbimize hamd ediyoruz. Ve bütün bu hayırların burada oluşmasına sebep olan, vesile olan hayır ehli kardeşlerimize de teşekkür ediyoruz. Ee, yine kardeşlerim, buradaki bütün bu Kur'an halakalarının e, kitap ihtiyaçları, defter ihtiyaçları, kalem ihtiyaçları, rahle ihtiyaçları ve aynı zamanda burada bu kardeşlerimizi okutan talebelerimizin, burada bu kardeşlerimizi okutan hocalarımızın da e, maaşlarını üç yıla yaklaştı. E, Kıyamder ailesi olarak karşılamaya gayret ediyoruz. Allah daha nice halakalara sahiplenebilmeyi nasip eylesin. Bu Kur'an ehlini de bu coğrafyanın yeniden tenvir eylesin. Kur'an'ın ve sünnetin nurunu bu coğrafyaya yeniden yaymaları nasip eylesin. Ee, ve bu hizmetlerin burada oluşumuna büyük anlamda e, destek sağlayan, bu hizmetlerin burada oluşmasına vesile olan, bu talebe kardeşlerimize sahip çıkan e, müderris Kuteybe hocama da çok teşekkür ediyorum. Ve buradaki müderrislere de teşekkür ediyorum. Allah-u Teala Hazretleri onlara da e, güç kuvvet ihsan eylesin. E, bu hayırlı hizmeti tabut gününe kadar devam ettirebilmeyi nasip eylesin. Hepinize Sermin'den, Cami-i Kebir'in avlusundan talebelerle birlikte selam ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
كلما صلى عليك وسلم ذاق السعادة مغرما يا سيدي يا محمد.
صلوا عليه شافع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة.
قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.
وجميل محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نور سطع المدينة، من صلى صلاته واتحلى بصفاته، يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İdlib Sermin Cami Kebir'in avlusundan bütün Kıyamder ailesine ve hocalarıma selam ederim. Muhterem kardeşlerim, Allahu Teala Hazretlerinden bu ümmetin her geçen gün daha büyümesi, her geçen gün daha gelişmesi, hidayet ehlinin artması hususunda talebimiz var, duamız var, niyazımız var. Allah bu husustaki dualarımızı kabul etsin. Bu ümmetin nüfusu her geçen gün daha da büyüsün. Ee, Allahu Teala Hazretleri daha nicelerine bu mübarek yolu nasip etsin, hidayet nasip etsin. Günah bataklıklarında olan kardeşlerimize hidayet bulup da Allah Azze ve Celle ibadet eden kullar olmayı nasip etsin. Küfür, şirk ve nifak bataklıklarında çırpınanlara da Allahu Teala Hazretleri İslam'ın nurunu nasip etsin. Bu duaları yapıyoruz, amin diyoruz. Sonra e, bu genişlemeden dolayı bazen şikayet ediyoruz. Neden? Ümmetin nüfusu genişledikçe, nesilleri çoğaldıkça neye ihtiyaç var? Allah Azze ve Celle'ye kulluk edecekleri mabetlere, Allahu Teala'dan dinini tahsil edecekleri medreselere, e, büyüdükçe nüfus, ailenin nüfusu genişledikçe e, tabii ki ihtiyaç da genişliyor. E, o yüzden bu hususta e, şikayet edenlere diyorum ki şikayet etmeyin. Ya duanızdan vazgeçin ya şikayetinizden vazgeçin. Duanızdan vazgeçmiyorsanız şikayetinizden vazgeçin. Çünkü bu ümmet Allah'ın izniyle yeryüzünün şarkından garbına kadar ulaşacak.
Güneşin doğup battığı her noktaya, velev ki Kuzey Kutbu, Güney Kutbu, Beyaz Rusya, Sibirya'ya kadar bu din, bu dinin nuru e, nüfuz edecek, girecek, Kur'an'ın ve sünnetin girmediği bir hane, bir ev, bir ocak kalmayacak. Madem ki akidemiz budur, inancımız budur, e, azmimiz de bu inancımıza inşallah müsavi olur, eşit olur. Aslında daha da önünde gitmesi lazım. Daha da gayretimizin, az, azmimizin daha da büyük olması lazım. E, ama en azından e, asgari olanı icra etmeye Rabbim bizi muvaffak kılsın. Allah-u Teala Hazretleri ümmetin derdiyle yaşayıp Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin derdiyle ahirete gitmeyi nasip eylesin. Kardeşlerim, bir şey hatırlatmak isterim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu mübarek ayda dünyaya geldiği andan itibaren sohbet meclislerimizde hocalarımız kitaplardan okuyorlar, bize anlatıyorlar. Alemlerin Efendisi Rabiülevvel ayının on ikinci gecesinin sabahına, on ikinci gecesi sabaha karşı dünyaya geldiğinde alemlerin efendisi secdeye kapanır. Ee, Allah Azze ve Celle'den hamdele ve tekbirden sonra Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd'den sonra ümmeti, ümmeti, ümmeti ya Rabbel Alemin. Yaşarken malumunuz arkadaşlar, özellikle kırk yaşından altmış üç yaşına kadar, yani Hira'dan Medine-i Münevvere'de Refik-i Ala'ya kavuşuncaya kadar gecesi gündüzü ümmeti, ümmeti, insanların hayat bulması, hidayet bulması, İslam'la şerefyab olması, kendi asrında yaşayanların ve kendisinden sonra kıyamet sabahına kadar gelecek olan ümmetinin e, o derdini e, hem yaşadı, hem anlattı, hem de asırlara ve nesillere ulaştırdı. Hatta malumdur, meşhurdur. Beni görüp de bana iman edenlere müjdeler olsun. Beni görmeden bana iman edenlere sahabe diyor ki yedi kere saydık, müjdeler olsun, müjdeler olsun, müjdeler olsun. O ümmetine çok düşkündü. Harisun aleykum bil mu'minine raufur rahim olandı. Biz de onun ümmetiyiz. Onun ümmeti ona benzer. O nasıl ki ümmetin iman dertlisiydi. Onlara çok düşkündü. Allah Azze ve Celle bizi de onun gibi ümmetine düşkün olanların arasına dahil eylesin. Onun davası adına yaşayıp, onun davası uğrunda can verebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Dünyaya kanmaktan, aldanmaktan, gaflet deryalarına, gaflet okyanuslarına dalıp kaybolmaktan ve helak olmaktan cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Bin küsür yıllık e, Cami-i Kebir'in avlusundan bize sahabe emaneti olan, Ebu Ubeyde bin Cerrah'ın emaneti olan bu mübarek caminin avlusundan bütün Kıyamder ailesine ve bütün hayır ehline selam ediyorum. Ayınız mübarek olsun, gününüz mübarek olsun, geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Beşir kampındayız. üç yüz otuz iki aileye bize emanet edilen adak, akika ve nafile kurbanların etlerini dağıtmaya geldik. Rabbim tüm hayır sahiplerinden razı olsun. Allah'a emanet olun.
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
صل على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم. اللهم صل عليه.
قلبي المتيم كلما صلى عليك وسلم، ذاق السعادة مغرما يا سيدي يا محمد.
صلوا عليه شافع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا رب
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Suriye'nin İdlib Killi bölgesindeki Kevkeb kampındayız. Burada toplamda iki yüz yirmi iki aileye bize vekalet yoluyla göndermiş olduğunuz etlerin dağıtımını yapacağız. Rabbim hayır sahiplerinin hayırlarını makbul eylesin. Allah razı olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.
وجميل محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نور سطع المدينة، من صلى صلاته وتحلى بصفاته، يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته.